Tapınak grupları Mescid-i Aksa'ya baskın düzenlemek için korona salgınını istismar ediyor. Nekbe'nin yıl dönümünde Türkiye, Filistin halkının yanında olduğunu vurguladı. Tarihteki en uzun duruşma. İşgal, Esir El Halebi'nin duruşmasını 138. kez erteliyor. Mescid-i Aksa, Ramazan bayramının ardından ibadete açılacak. Diasporadaki Filistinliler, Nekbe, 72 yaşında olan bir siyasi ve insani felakettir.